Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz ama Roblox'ta. Çünkü Hello Neighbor'ı e, yüklemek zor olduğu için. Bu da kardeşim Duru. Telefondan oynayacak. Ben ise bilgisayardan. Duru, şimdi bunu bitireceğiz mi?
Evet.
Hadi o zaman gel. İlk olarak arkadaşlar şöyle ben bir Roblox'un seslerini açayım. Nereden açıyorduk? Hoparlör nerede ya?
Şurada olabilir.
Bakayım. Neyse boşver. Şuradan şöyle gidelim.
Ay, geldi.
Allah geldi.
Aa.
Koş koş koş, tamam. Gel o bir gitsin. Gel bakalım şu.
Gıcık. Gıcık git Allah.
Oğlum bu buradan nasıl algılıyor beni?
<laughs> Nasıl çıkıyor geri?
Bak sen ona. Oyala, ben geleceğim.
Oyalıyorum ben. Bak bak bak. Aa, geliyor Deniz.
Geliyor mu?
Aa, beni yakaladı. Oyalacağım diye. Hadi. Koş koş. Ben geliyorum arkadaşlar.
Allah düştüm. Ah, ah, ah.
Biz.
Burada. Arkadaşlar bunu bitirmemiz çok sürecek gibi.
Allah. Ay, koş koş koş.
Lan bu çıkamaz değil mi?
Çıkar. Al şimdi benim peşimde.
Ya sen onu oyala, tamam ben çıkayım.
Ama ben de yapmam gerekiyor.
İşte sonra ben oyalayacağım.
Gidiyor gidiyor. Hadi. Seni gördü.
Tamam bana gelsin o, sen yap. Şöyle arkadaşlar bunu düşüreceğiz. Şuradan Allah geçemedim. Tamam.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Şunu alalım.
Bekleyin beni.
Açalım şöyle. Atalım. Şu kapı açık kalsın. Bir de şurada arabanın anahtarı var arkadaşlar. Hızlı oynamaya çalışıyorum yoksa çok sürecek video. Size de yetiştiremeyeceğim. Çünkü bir süresi var. Sen geçebilirsin. Ben şöyle arabanın arkasını açayım. Ve burada mıknatısımız var. Şimdi ben Duru'yu bekliyorum. Evet arkadaşlar, kardeşim de böyle gördüğünüz gibi şu mıknatısı aldı. Şimdi gel.
Arkadaşlar şimdi ben de aldım, yetiştim Deniz'e.
Bu, bunda işimiz yok herhalde değil mi?
Neyle? Onu ne yapacağız bilmiyorum.
Şöyle.
Boşuna koyun.
Neyse ben aşağı indirdim yine de bir şey olur mu olur.
Ben de koyayım.
Şimdi arkadaşlar şurada bir maymuncuğumuz var. Yani önceden oynamıştık biz. Öyle hatırlıyorum ama çok önceden arkadaşlar.
Burası çok cool.
Şöyle bıraktık.
Neyse.
Allah.
Burası biraz zor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle koyalım kutumuzu. İnşallah düşmez dediğim anda. Arkadaşlar şimdi biz oradaki maymuncuğu aldık. Şöyle bunu atalım. Bununla işimiz kalmadı.
Nereye açacaktık bunu?
Şimdi herhalde şurada bir yer vardı.
Kapı, evet, evin içinde kapı vardı.
Heh, işte burası.
Oraya açacağız.
Açalım.
Ay düştüm.
Şöyle buradaki İngiliz anahtarını aldık.
Beni bekle.
Oradaki uzun merdiveni açacağız.
Ah!
Dur geliyor.
Geliyor mu?
Dur.
Allah!
Allah arkadaşlar <laughs> gerçekten çok korktum.
Arkadaşlar ben nasıl açacağım orayı?
Şimdi kardeşim de alsın.
Beni bekleyin.
Arkadaşlar yani kardeşim Duru ile e, şu anahtarı aldık. E, bana taktı bu kafayı.
Aa.
Neyse gel sen. Koş.
Ben onu iki dakika şurada eve göndereceğim.
Gel gel.
Hı, sen de gel.
O beni takip etsin. Ben koşuyorum ya. Yakalayamaz. O da ihtiyar değil mi? Değil mi koymuş?
<clears throat> Noel Baba.
Değil mi? Noel Baba. Şimdi sen o anahtarlı yeri aç şurayı yani arkadaşlar.
Tam sonra da ben şey
Buradan çıkacağız, bitecek. Sonra ikinci kademeye geçeceğiz.
İkinci kademe derken.
İkinci kademe.
Aa! Açtığımda yakaladım.
Ben de orayı açayım da şöyle. Hop şöyle bir şöyle.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl yakaladığımı?
Evet.
Oradan götür onu çabuk, ben geleyim.
Şimdi şu İngiliz anahtarını da atalım.
Oraya götürmeye ben vardım orada.
Dur gel dur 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 tamam kendime çektim. Merhaba komşucuğum.
Tamam, yukarı çıkabiliriz hadi.
Geldim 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 geldim. Koş.
Aa, atlayalım mı aşağı?
Şimdi şöyle çıktık. Hadi çabuk çabuk. Arkamızdan geliyor. Al şuradaki kırmızı anahtarı da.
Aa, takıldı orada.
Aldım.
Bakayım.
Camdan atlayıver çabuk gel. Allah aşağıdaymış ya. Sen o kapıyı aç, içeriden gir.
Bunu atsam olur mu şunu?
Hoppa. Her şeyini at, sadece kırmızı anahtar kalsın.
Neredeydi kırmızı anahtar? Hey, buradaymış.
Almadın mı masada?
Aldım da şey nereye açıyordum?
İçeride oturma odasında.
Ha, anladım.
Ama oturma odasında bekle. Bot ya.
Ben şuradan
Tamam gel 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 buraya gel komşu. Heh, şöyle çalımlayayım seni. Ben oradaki kapıyı açtım, senin açmanı bekliyorum.
ya buradaki kapı.
Arkadaşlar şimdi şuradan ben atlayayım açtıysan.
Sakın eve, sakın eve getirme onu.
Tamam aç çabuk aç. Geliyor eve. Açtım mı arkadaşlar? Şimdi buradan ineceğiz.
Ah, indim.
Tamam, ben de indim. Şimdi buradaki feneri alalım.
Yola çıkalım. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar öbürkü bölümde sıkar. Arkadaşlar şimdi ikinci bölüm dediğim, dediğim yere geldik.
İkinci bölüme, birinci bölümü bitirdik. Tabii hızlı bir şekilde ikinci bölümü de hızlı bir şekilde bitireceğiz.
Birinci bölümü çok ya yani çok hızlı yaptığımız için sizi bekletmek istemedik. Yani ilk olarak şimdi bu ikinci bölüm arkadaşlar.
Şimdi ikinci bölüme geldik.
Şimdi Duru'yu bekliyoruz arkadaşlar.
Oyna diyelim.
Oyna diyelim hemen. Geldi o da. Şimdi arkadaşlar Duru burada da bu ne yapıyor ya?
Ee, burası bayağı zor arkadaşlar. Allah!
Ay dondu biraz.
Gerçekten ne yapıyor? Yeri mi kazıyor?
Yok.
Heh, Allah!
Kapan koyuyordu.
Hey, yakaladı beni.
Hop şöyle içeri dalalım. Şu buzdolabının üstünde bu var.
Nereye açacaktık ya ilk önce? Ama şuraya açacaktık ya ilk önce.
Açtım ki ben orayı.
Bana nasıl açtım ya?
Şimdi dur sen gel, ben şuraya nerede?
Şuradan mı açıyorduk? Nereden açıyorduk?
Ha?
Nereden açıyorduk?
Dur bak dur. Hani şunları bulacaktık ya.
İşte ilk, ilki nerede?
İlki hemen yanında mesela şurada.
Nerede?
Burada.
Nerede? Heh.
Ya komşu bitti ya. Vallahi bir bununla uğraşıyoruz <laughs> bir Duru'yla.
Evet, sonra içeriden buzdolabından mı alacaktık onu?
Sonra buzdolabından İngiliz anahtarını al.
İngiliz anahtarı.
Sonra şuradan gideceğiz. Bakın orada bir tane daha var. Bir de oturma odasında var Hello Neighbor'ın.
Aldım. Bir de şurada vardı.
Oturma odasında var.
Evet.
Oturma odası.
Başka nerede var?
Sen onu aç. Bir de hani çatılardan gidiyorduk ya.
Borulardan diyeceğim.
Hoppa. Şimdi şunu açalım.
Açtım ben.
Tamam hemen gel dışarı atla.
Allah! Hello Neighbor'ın önüne çıktım. Ödümü korktum.
Tam tam daha güzel, daha güzel. Hemen şuradan geçelim.
Ama akşam oldu bende.
Arkadaşlar bakın orada size gösterdiğim. Akşam mı oldu? Neyse bunu aç. Sonra kendini yedirtirsin, gündüz olur. Tamam.
Çok mantıklı değil mi?
Benim vana patladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu alacağız.
Nasıl açacaktık onu? Ha, kolay yeri vardı.
Şuradan işte gidecektik şuradan. Hoppa.
Nerede?
Şuradan gidecektik.
Ha.
Şöyle hop açacağız.
Oradan nasıl gidiyorduk? Ha, şuradan tamam.
O İngiliz anahtarıyla açtığın yer var ya oradan.
Ay.
Ben şöyle onunla kutu kutu pense oynayayım iki dakika. Kutu kutu pense elmamı yerse diyelim o zaman. Arkadaşlar size göstermedik ama yarım saattir şu an oyundayız.
Ya niye geçemiyorum?
Hmm, yani gerçekten çözmesi çok zor. Hele burayı bir de unuttuk arkadaşlar. En son hmm, bir ay önce oynamıştık ya da ya bir yıl ya da bir ay önce oynadık.
Oh, ne oldu lan? Bir ay oldu.
Ay mı oldu?
İki oldu da olabilir.
İki mi? İki ay oldu.
İki ya da bir ay.
İ- İki ay olmuş arkadaşlar. Duru söyledi.
Ya sen burayı nasıl geçtin ya?
Şimdi
Geçemiyorum.
biz burada kutu kutu pense oynuyoruz da. Ee, şimdi Duru ben mi yapsam ki sana? Şu an yanımda arkadaşlar Duru.
Dur bir daha deneyeyim. Olmazsa sen.
Bam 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 bam. Aa, yakaladı. Ya işte en sevmediğim vakit ya.
O yaptım.
Ye beni. Tamam, o beni yesin. Akşam oldu çünkü arkadaşlar.
<laughs> Gel doğru.
Yakalayınca çok, yani dört beş kez yakalayınca arkadaşlar akşam oluyor. Anam, ana, anam. Dibimde. Bana al sen.
Dur alayım. Hemen.
Şimdi bunu ne yapacaktık?
Bana neredeydi? Aa.
Gel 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 orada. Dur. Ben onu peşime alayım.
Kaçtım. Bana neredeydi ya? Deniz aldın mı peşimden?
Gel. Alamıyorum ki.
Allah.
Şş, bana bak komşu. Tamam, beni yakalasın. Sen koş arkamda.
Ama alamadım ki.
Akşam mı oldu sende? Bekle, gel buraya komşu, tamam. Yürüyelim değil mi sen? Ana sen koşabiliyorsun. Yürüyelim ya.
Tamam. Vanayı nereye takacaktım?
Yürüyelim değil mi? Bana şimdi o İngiliz...
Sen taktın mı?
Sen biliyorum.
Oraya nasıl çıkacaktık? Oranın kolay yolu vardı.
İngiliz anahtarının o olduğu yer var ya.
Kolay yeri vardı oranın.
Açtığın yer. Hayır. Kolay yolu yoktu.
Vardı. Vardı.
Dur ben şuradan çıkayım, atlayayım da o beni bulamaz. Hızlıca şöyle çıkalım.
Ha, yoktu ya doğru.
Arkadaşlar bu arada nasıl koşuyorsunuz diyorsanız shift'le arkadaşlar.
Burada da benim zaten telefonla oynadığım için koş yazıyor direkt oyun.
Direkt mobilden oynarsanız, yani telefondan oynarsanız aşağıda koş yaz kutusu bulacaksınız. Ona tıklayın.
Ah ben açtım.
Koş yapın. Tamam. Buraya geliyor yalnız.
Aa, geliyor mu? Koştur koştur koş.
İnşallah beni buradan yakalayamaz. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız.
Ben şimdi yukarı çıkıyorum.
Oh!
Oradan şey bulacağım.
Nasıl yakaladı bu beni? Ya akşam oldu.
Ben de akşam oldu ama gözükmüyor yani.
Neyse yapacağız. Telefonda biraz daha kötü arkadaşlar. Bazen kasma riski var.
Zaten kasıyor ama yani geçiyor. Dur ben şu feneri alayım akşam olmasından. Şey yaparım.
Fenerbahçe. Dur, Fener'i bahçeye atarsak Fenerbahçe mi olur?
Oh.
Olur mu?
Olmaz.
Neden?
Ay ölüyordum. Hii. Ben küreyi aldım.
Uy, arkamda. Tamam ben geldim. Arkadaşlar şimdi o su.
Ee, robotik köpek balığının olduğu yer.
Arkadaşlar burada kürek var. Kürek var. Ben şu an küreği aldım.
Dur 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 ben oraya göstereceğim.
Deniz size gösterir. Küreği aldım. Orada bir tane hani Deniz'in kutu kutu pense oynadığı yer var ya.
Evet, orada kazılı yer vardı fark ettiyseniz.
Orasını burada kazacağım. <gasps> Tabuttan yeşil anahtar çıktı.
Orayı kazacağız. Aa, tabutta. Wow. Şimdi şunu alalım hemen.
Heh, aldım. Direkt şuraya atalım şöyle.
Arkadaşlar bana bir şey olmaz. Aa!
Şimdi yeşil anahtarla nereye açıyorduk Deniz?
Şimdi yeşil anahtarla yukarı çıkıyorduk. Oradan duruyor eziyorduk.
Ne yapacaktık yukarıda?
Ben ne unuttum ya. Ne harbi ne yapacaktık?
Ha şey vardı neydi? Ee, şu büyük merdivenden çıkıyorduk ya.
Blarım. Blarım.
Kırmızı anahtarı alacaktık.
Hı hı. Hı hı.
Orası.
Ee, sonra? Tamam.
Öf, neredeydi ya bu yeşil anahtarı?
Şimdi arkadaşlar buradan şöyle çıkacağız.
Hey, kastı bak.
Ouch. Oraya nasıl çıkacaktık? Ev içinden tabii ki de.
Ateş yanıyor. Ya. Ya yeşil anahtarı nereden açıyorduk be?
Şimdi onun odası. Odası kilitli. Kilitli kaldı. Bak sen beni takip et.
Üf, düştüm.
O uzun merdiveni içeriden gideceğiz.
İşte tamam, ben zaten girdim.
İçeri nasıl girdin lan?
Evde.
Wow.
Wow.
Vay.
Oy. Aa, sarı anahtar.
Nasıl girdin oraya? Ha dur. Şuradan çıkacağız da evet evet.
Tamam.
Tamam şimdi hatırladım.
Ee, burayı boşuna mı açtım ben?
Bir anda önüme Hello Neighbor çıkmazsa güzel olur.
Yeşil anahtarı nereden açıyorduk Deniz?
Dur ben bir yeşil anahtarı nereden açacağımızı göstereceğim. Bekle sen bir.
Bak ben şu an aşağıdayım ama.
Tamam. Şimdi ben şuradan geçtim.
Aa, buldum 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 buldum.
Tamam bekle beni ya.
Şimdi buradan bunu soğuya çeviriyorum.
Şimdi arkadaşlar bak sizin köpek balığı dediğim şey bu.
Soğuya çevirdikten sonra ne yapacağım?
Bekle beni bekle.
Bekliyorum hadi, yeşil oldu. Yeşil anahtar.
Şimdi şunu açalım, ne olur ne olmaz.
Orada.
Kaçışta buradan geçeriz.
Atla şuradan aşağı.
Şimdi arkadaşlar büyük merdiven dediğimiz burası. Çünkü en büyük merdiven orası. Şimdi nereden yeşil anahtar? Şurada. Şimdi şurayı açtık. Attık. Bunu şöyle yeşil işte <laughs> maviye renk körü olabilirim.
Renk körü.
Şimdi şuradakilere takacağız. Vanamızı sula, yani oradaki su tıkanmış, vanayla çevirip o suyu akıtacağız ve vanayı en son taktığımız yerden alacağız.
Vanayı nereden alacağız? Of. İki saat oraya mı çıkacağız?
Bakayım video devam ediyor mu? Tamam. Bir sıkıntı yok videoda.
Alo. Ya beni kovalama. Amca amca özür dileyim.
Ökükleyeyim.
Amca amca amca.
Şimdi şu gördüğünüz yerde kırmızı anahtar var. Oraya gitmenin yolunu göstereceğim. Oynamak isterseniz adı Hello Neighbor.
Amca lütfen amca amca öldürme beni amca.
Şimdi o.
Amca geliyor. Amca öldürdü beni.
Duru bebekleşme.
Amca. <gasps> Akım oldu.
Duru bebekleşme.
Niye?
Allah Allah.
Amca neredesin?
Ben o vanayı deneyeceğim şimdi. Ama seni bekliyorum.
Hello Neighbor öldür beni, akşam oldu. Ya Deniz nerede Hello Neighbor?
Şimdi arkadaşlar bu var ya, şuraya takacağız.
Hiçbir şey göremiyorum.
Ben de bir şey göremiyorum.
<gasps> Öldürdü.
Öyle olmuş. Öyle değil de işte. Anladınız siz.
Heh, geldim.
İkindi gibi.
Şimdi direkt hızlıca geçiyoruz arkadaşlar.
Koşsana.
Birazcık şey oluyor.
Şimdi arkadaşlar ben burada Duru'yu bekliyorum. Dışarıda da bir tane var. Bir de nerede vardı?
Bir de hmm.
Şeyde vardı. Hmm, ismini unuttum ya.
Hayır hayır düşme.
Şurada vardı galiba. Dur. Burada bir tane. Bir de nerede vardı? Heh, burada. Buradan suya akıtacağız. Dur. Burada değildi lan.
Aldım.
Yanlış.
Nereye takıyorduk Deniz?
Vanayı mı?
Hı.
Alacak, alacağım. Gel yukarı uzun merdivenin oradan indik ya. Şimdi ben buradan şöyle yukarı çıkayım.
Deniz sen neredesin?
Yeşil anahtar açtığımız yer.
Oraya nasıl gidiyordu?
Uzun merdivenden atla. Ha, şuradan. Sonra köpek balığının olduğu odadan. Burada yatak varmış. Azıcık dinleneyim. Ah. Hı?
Ranza.
Ramza.
Nereye takıyorduk?
Atla.
Atladım.
Oh kafam. Şimdi buraya takacağız.
Nereye?
Burada şöyle taktık. Çevireceğiz. Arkadaşlar siz duymuyorsunuz ama su sesi geldi.
Çevirdim. Evet.
Sonra şimdi gel.
Şimdi nereye takıyorduk?
Dışarıda damda vardı bir tane şurada.
Aldım onu. Aldım.
Gel al onu.
Alamadım, bir dakika.
Bir de arkadaşlar aynısından burada var. Bunu koyduk, çevirdik.
Aldım. Deniz neredeydi?
Burada.
Bakayım.
Bak şuradan çıktın, burada var. Şimdi bak su sesi geliyor arkadaşlar.
Bakayım.
Siz duram-, duyamıyorsunuz ama içeriden su sesi, şu sesi, su sesi, sesi geliyor.
Şu sesi. Su, su sesi.
Su sesi geliyor. Evet şu an sonunda konuşabildim.
Neredeydi?
Gerçekten bana nerede değil mi diyor? Nerede mi diyor?
Tamam, şimdi içeri gidiyoruz ve bitiyor.
Neredeydi o? <laughs>
Hı. İçeri gir. Lan atla şuradan.
Oturma odasında mı?
<gasps> Kim gördü?
Seni.
Beni gördü. Oh dizisi.
Dön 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 dön. Şimdi neredeydi Duru?
Hani şu... Ah, ne ara yakaladım be.
Abo.
Ya hani şuradan Dez bana bak. Şuradan çıkıyorduk ya. Orada işte.
Orada mı? Tamam geliyorum.
İçeriden merdiven vardı ya. Oradan en aşağı atlayacağız.
Nerede?
Ay en aşağı mı atlayacağız? Ha? Vallahi ben de unuttum.
Aa.
Kapına takıldım.
Bu odada.
Alam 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 sana geliyor alam alam.
Sen nerede, nasıl girdin oraya?
Nereye?
İşte oraya. Kırmızı anahtarın olduğu kulübeye.
Kulübeye mi?
Ben yeni girmiştim ya.
Buraya mı?
Kulübeye, kulübe, kulübe.
Kulübe neresi?
<gasps> Buradaymış.
Tamam arkadaşlar, şimdi oturma odası, yani ara yeri.
Görmedi beni.
Onun mu?
Sanırım şurada.
Neyse ben bir daha konuşmayacağım ama.
Heh, burada.
Nerede?
Burada da. E, açılmamış benimki.
İşte Duru. Son bir tane takacağımız kaldı.
Aa, ben onu almadım.
Vanayı almadın.
Almadım.
Dikkat dağınık.
Üf, nereden gidiyorduk oraya?
Oynar çingenem savurur saçlarını, eser rüzgarını, bir sevdaya sar çingenem, çingenem çingenem.
Kim gördü? Benim gördü. Aa.
Ana üzerine atladım.
Çingenem, çingenem.
Kara gözlü çingen. Arkadaşlar akşam oldu, siz göremezsiniz diye.
Arkadaşlar siz e, sıkıldınız mı?
Arkadaşlar sıkıldıysanız izlemeyebilirsiniz. Biraz uzun oldu.
Özür dileriz ama bitirmemiz gerekiyordu bugün.
Şimdi şuradan çıkalım.
Videoyu çekelim çekelim diyorduk. Bugüne nasip oldu.
Evet, bugün boş, yani bugün boşaldık. Boşaldık. <laughs>
Yani boş zamanımız oldu diyelim ona.
Evet de nerede bu Hello Neighbor?
Ne yapacağız sen elini?
Ya akşam oldu arkadaşlar, göremeyecek.
İçeri gireceğiz zaten.
Akşam oldu akşam. Neyse şu feneri alayım, siz şöyle görün. İçeri girdim ee sonra.
Ay. İşte tamam, kırmızı anahtarı al bitti. Ay.
Gel gel.
Ay yanlış yerden girdim.
Niye görmüyorsun? Yakala beni. Arkadaşlar şimdi sizin için şöyle.
Arkadaşlar ben bu arada denizden baba.
Neredeydi neredeydi?
Ya şuradan çıksana.
Burada mı?
Evet çık oradan.
Çıktım. Sen açtın mı en sonu?
Oradaki kapıdan gir. Açamadım dur.
Nerede?
Oradaki kapıdan.
Girdim.
Gir çık çık çık. Şuradan atladı. Şuradan atlayacağım da.
Tamam, uzun merdivende beni bekle.
Oradan atlayıp şu merdivenden çıkınca
Hop şöyle. Arabacı bakayım. Dur şuradan geçelim, burası daha kısa.
atla.
Dedik. İndim.
Şuraya takacağız. Çık oradan.
Nereye?
Buraya. Şuraya mı takacağız?
İki tane mi vardı? Üç tane değil miydi o?
Şuraya takacağız şimdi.
Çekil bakayım. Deneyelim.
Sen buraya takmamışsın.
Aha geliyor. Arkadaşlar bitiyor.
Bana gelmiyor daha. Ben çünkü takamadım.
Arkadaşlar bu su dolacak ve gördüğünüz, size gösterdiğim mavi kulübeye giriş yapacağız.
Süs gibi. Nereye takıyorduk değil mi sen? Sen nereye taktın?
Dur aşağıdaki musluğa.
Hangi? Şuradaki mi?
Hı hı. Arkadaşlar. Ve çevir onu.
Eee benimki dolmuyor.
Çevir. Çevir.
Sen yapmadın mı?
Niye benimki de olmuyor? Yaptım her şeyi.
Bekle arkadaşlar. Bir çıkış şeyimiz. Gel. Bak Duru. Şuraya takıp çevirdin mi? Buraya.
Çevir, bir dakika bir daha çevireyim.
Tamam bir al yine dene.
Bakayım oldu mu bakayım.
Duru vanayı alsana.
Yo yine olmamış.
Vanayı al. Çevirmedin çünkü.
Çevirdim.
İşte bir daha çevireceksin çünkü bunu yapmadıysan en baştan olacak. Ve arkadaşlar çıkış anahtarımız, şu güzelliğe bak, kırmızı anahtar.
Ama ya ben alamıyorum.
İşte Duru.
Tam diğerini nasıl takacağım? Diğerini nerede takmıştık?
Dur dur bir tane belki o eksiktir.
Yaptım onu ya.
Gel oradan çık, sağa dön.
Allah Allah.
Arkadaşlar ben şu an Duru'nunkine bakıyorum, o yüzden yani A F K olabilirim de ben onu oyalayacağım galiba.
Yakaladı beni.
Galiba değil, direkt oyalayacağım. Eş buraya bak. Saçları beyaz koymuş.
Yapmayacağım.
Eh ya. Git. Git. Ha, böyle adam olursun. Şimdi dur, buraya çıktın mı? Şuraya taktın ve çevirdin mi?
Evet. Şimdi çevirdim.
Sus.
Geliyor.
Tamam. Şimdi tekrar o uzun merdivenin yerine git.
Allah'ım inşallah olmuştur.
Hayır. Arkadaşlar, arkadaşlarım çağırmıştı dışarıya, o yüzden.
Hadi olmuş olsun. Yes olmuş.
Tamam. Al sen. Bir yere eksik yapmışsın da nereye? Hadi.
Hadi şimdi kapıyı açıyoruz.
Neredesin? Aşağı atladın mı?
Yo.
Arkadaşlar oturma odasında. Anam.
Bir bekle, bir bekle, bir bekle.
Orada.
Oturma odası da değil.
Oturma odasında.
Dışarıda.
Aa dışarıda. Arkadaşlar ve burada.
Arkadaşlar ve hazır mısınız?
Devam edilecek. Bitti.
Daha devam ediyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize bay bay.
Hepinize bay bay.